Nehir yine beni bekletiyor. Hani hazırdın?
Sen ya benim çektiğim çileleri yok. Kanka ablam diyor ki ev
Oo, o zaman hemen şu an yapıyorum. Testo Taylan. Ben geldim ama Nehir hala hazır değil. Nehir.
Kavga ettim inatla. Kabristan'a gidecektim. Burada şimdi sanayım kapıyı.
Allah'ın izniyle bugün bu evden çıkacağız. Evin topluluğu şaka mı?
Arkadaşlar birazdan size ev turu yapacağız. D J git ev turu yap.
Evet. Çok şükür. Şükür. Çıkıyoruz. Ah, sokamadım gene.
Şey kanka çekme oğlum.
Evet, bir saattir Nehir'lerdeyim ve Nehir daha yeni hazır.
Pazarcı. Al bir dakika var.
Neyle?
Arkadaşlar ben diyorum ki otobüse binelim.
Neyle otobüs?
Mal da diyor ki yürüyelim. Niye? Çünkü mal. Mal insan her zaman mal.
Ama metro buradan iki dakika. Yeni mahalledeyiz.
İki dakika değil, yalan söylüyor. elli tane yokuş çıkıyoruz.
Siktir lan. Neyse hadi bay bay. Bir.
Gözüm dalar uzaklara.
Olsun paşam.
Senin ben var ya senin doğ- doğduğun gün, senin doğduğun gün o günün amına koyayım. Perşembe mi artık, salı mı doğdun, çarşamba mı?
Nehir.
Dice sikerim ama seni gerçekten.
Ben sonra git ya mahalla uğraşıyorum ben. Aa.
Ay bunlar niye
Şimdi metroya biniyoruz. Nehir sayesinde ne? Mal amına koyayım.
Ben anlamam toptan tüfekten anlamam.
Evet, nereye gidiyoruz Nehir? Bakırköy'e gidiyoruz arkadaşlar. Nehir duymuyor da mal.
Kanka ben çok güzel çıkıyorum. Benim bir fotoğrafımı çek.
Ben de var. En sarışınlar ben de var. En kalite. Ananı sikeyim. Ne oldu bu? Ya.
Ki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit.
Şarkıların götü U F O gibi açılmış.
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Anlatmıştın.
E, anlatsana. Bir şey diyordu. Nehir dans et.
İşte ananı sikerim seni gerçekten ananı sikerim.
Ama bak hep küfür ediyorsun.
Ama kanka bütün videoda sadece benim ifşamı gösteriyor.
Çekmiyorsun beni. Kanka ifşam.
Yürü.
İşte olay yeri arkadaşlar.
Arkadaşlar D J videosunu Dicle koyar mı bilmiyorum ama inşallah koyar. Kanka koysana videoyu.
Koymam. Hayır. Anasını. Evet şimdi ne yapıyoruz Nehir?
Metresin önünde durdum. Hasretim yerlere vurdum.
Hasretim. Ne, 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 ne yapıyoruz şimdi onu söyle.
Kahve içmeye gidiyoruz.
Nereye?
Kofiye.
Yok ya. Ne oldu bu? Esprimi yapıyorum. Hem popülerim hem kültürüm.
Ha, popüler kültür keresi.
<laughs> O
Arkadaşlar bize yazık oldu.
Galatasaraylılar sokmuşlar.
Ya bu.
Şimdi diyeceğim beş bir diyecek amına koyayım. Ama siktir lan.
beş bir değil mal, beş sıfır.
Ne yiyorsun paşa?
Senin çekeceğim fotoğrafları
Niye küfür ediyorsun? Niye gene küfür ediyor ya? Kamera kirlenmiş. Neyse.
Ha?
E...
Alo.
Neyse hadi bay bay. Şimdi
Değil mi?
Nehir yarım saattir.
Arkadaşlar şarkı bulamıyorum.
Evet, fotoğrafı göster. Oo, bakın burada kim uyuyor? Uyutulsun mu?
<laughs> Uyutulsun.
Ve kafeden çıktık. Aa atam, atam sen kalk ben yatam. Çok güzelim ben, anasını satayım.
Arkadaşlar önümü kapatamıyorum.
Niye?
Çıldıran diye.
Üf, kafede birileri vardı yanımızda. Bır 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 konuştular ya.
Kalksa, aa telefon çalıyor.
Bir saniye arkadaşlar. Çıkaramıyorum. Tut bakayım.
Bana bundan alır mısınız?
Sesime bak.
Bunlardan.
Telefon çalıyor. Alo. Nehir'le o Nehir'le özlü sözler.
Dosta darılan düşmana sarılır olmuş. Adam pisliğin teki çıktı Rıza baba. Seni mumla ararken elektrik geldi.
Tek şampiyon.
<laughs>
Seni mumla derken elektrik geldi.
Ya.
Haberim yokmuş gibi çek. Tamam.
Biraz da buradan bakalım.
Kötü ya, buradakileri beğenmedim.
Bunlar şeymiş. Mühim olan da gene sen.
Aldıklarımızı göstereyim. Olur olur yeriz.
Aa Ahmet Kaya değil mi? Ha, yok değil.
Tek mal varlığım acılarım. Şeytansın yanında stajyer gibi kalır.
Bu. Hayatta pozitif, pozitif olan tek bir şey.
Belki zengin olamadık ama çok mal gördük. Bunu mu alacağım?
Evet, Nehir hala seçiyor. Tek mal varlığım, acılarım. Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş. Biliyorum kardeş, biliyorum. Biz de gördük.
Kanka benim ayrıyetten şey almam lazım.
Ne?
Bant da almam lazım. Çünkü bunlar bizim duvara yapıştırılıyor. yüz lirasını nakit vereceğim, yüz lirasını da karttan çekerim. Bak. Aa bu yine mi çiçek?
Ne?
Bu yine mi güzeliz, yine mi çiçek? Abi şunu değiştirebilir miyim? Şunu bıraksam.
Uğur Takidak'tan selamlar.
Hadi gidelim.
Tek mal varlığım, acılarım. Şimdi eve dönüyoruz. Nehir biraz mutsuz.
Seni başladı ifşamı çek.
Çünkü çünkü
Niye mutsuzum biliyor musun? Çünkü sürekli benim ifşamı çekiyorsun.
bir kerecik gülsene. Araba geliyor. Anamın amına sok.
Evet.
Kamerayı sokma. Gel. <laughs> Peki. Uğur Takidak'tan selamlar. Evet, bugün kime basıyoruz? Nehir'e. İzleyecek bir şey yok. Çünkü Cansu içeri girdi ve biz çok mutsuzuz.
Senin amına koydum orospu. Senin o amına koydum.
Bu arada Çağla ağlıyor bence.
Çağla yazık oldu. Kanka bir zamanlar kanka bir zamanlar senle ben de Cansu, <laughs> Cansu ile Çağla gibi olacaktık.
Ne yazıyor? Ben ona çok gıcık oluyorum. Evet. <laughs> Çok kıskandım. Ne yapıyor bu? Gene bir yerlere gidiyor.
Siz şey dersiniz ben dost, siz yaver dersiniz ben dost derim. Bilmem ne ben
Ağır çekimi al, ağır çekimi al.
Gene girdik buraya. Ben şurada çeksin.
Çekiyorum zaten. Evet, şimdi boş yere şeye girdik. Fotoğraf çekmek için. Arkada.
Dicle de osurdu arkadaşlar.
Yalan atıyorsun. Arkada dayı var, kameraya giriyor amına.
Hayır. Dayı da osurdu biliyor musunuz? Kanka ben bugün çok güzel olmuşum.
Dayı niye osuruyor?
Bugün kendimi aşırı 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 beğendim.
Ben her zaman beğeniyorum.
Keşke her zaman böyle güzel olsam.
Yok ya.
Yok ya.
Ne oldu bu?
Allah Allah.
Neyse. Bye.
Halil patatesi unuttu. Artık patates demiyor. Patates vermedim de patates diye ağlamıyor. Ama ben hala onu unutamadım.
Tosta geçiş yapmış.
<laughs> Ya bu yer nerede burada?
Evet, Nehir bana bundan almadı.
Çünkü arkadaşlar sadece kartım var.
Kart geçiyor mu diye sorsaydı.
Nakitim yok. Kanka sen salak mısın? Seyyar satıcıda <laughs> aptal mısın?
Belki vardır. Oğlum dilenciler beni artık kart taşıyor. Dayı hala şarkı mı söylüyorsun amına?
Evet, Nehir karşılama yapıyor. Nehir. Uğurla bakayım. Nehir. Ne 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 ne.
Bekle dur dur dur. Kanka dur, çok kötü bakıyorlar.
<laughs> Nehir'in uğurlaması şaka mı? Nehir bize güzel bir şey söyler misin?
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Çok güzelim ben. Nehir mama şarkısı hepsi rezil ediyor ya. Bezini de takmamış mı? Nehir bezini niye takmıyorsun?
Yorum seni.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz şiddet görüyorum. Hayvanın şiddeti hayır. <laughs> Az daha, valla az daha boklanma niyazı gidiyordum.
Bitmeyecek bir sevda geliyor sana altı yüz
Hadi Nehir yaparsın Nehir. Tüh, normal geçti. Na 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 na.
Mal çocuk telefona daldı.
Çekil.
<laughs> Gitti güvenliğin olduğu yere.
Of ya, göbeğini çekecektim. Dön bakayım.
Eyvah seni öldürürüm ama yemin ederim.
Arkadaşlar bu bana sürekli tehdit ediyor. <laughs> Görüyorsunuz. Ben bunu CİMER'e şikayet edeceğim. <laughs> Neye şikayet ediliyor? Taciz ediyorlar diye şikayet edeceğim. Bekle sen, yapmadığım şey değil.
Ya gelmiyor.
Nasıl gelmiyor? Arkadaşlar bu çok terbiyesiz. Her yerde giriyor ya o. Ne bakıyorsun yarra? Things. Uzun zaman oldu. <laughs> Çığlık at bakayım.
Geri dönme artık istemem.
İlkokulda tanıştık ama her şeyi şu okula başladı.
Senin o kahpe kalbini. Çat kapanacak kadar oluyor.
Durun göstereceğim. Gölgemize bak.
Arkadaşlar her şey bu amına kodumun okuluna başladı.
Küfür etme lütfen. Editlemekte üşeniyorum ben.
Tamam arkadaşlar her şey bu okulda başladı.
Bakın.
Biz gittikten sonra bu okulu cennet gibi yaptılar.
Vay şerefsizler.
Bizim gitmemizi beklediler.
Ama her şey ilkokulda aslında başladı. Ama biz burada konuşmaya başladık. Değil Murat. Söyleyemedim.
Kanka bulamıyorum. <laughs> Çok güzel.
Bulamıyoruz. Al sana.
Kanka bunu sen evin alınca bunu senin evine hediye olarak alacağım.
Lütfen.
Tamam mı? Benden sana hediye.
Aynalara bak.
Ay kanka bu aynı çok güzel. Çöbü çöbü. Bak bu da çok güzel.
Oha onu sikeyim. Wow. Demek çok çete arkamda.
Gülüm saçar.
Arkayı buldum arkadaşlar. Nehir bantını aldı.
Gözümle.
Ben bunu beğendim. Bunu aldı ondan.
Alayım mı kanka?
Al, güzel yapıştırıyor.
Vallahi mı?
He, ablana bir tane yapıştırırsın. <laughs>
<laughs> Sonra beni bir döver. <laughs>
Evet, fare zehri. Kanka alayım mı?
Ama dur beş yüz iki varsa beş yüz iki alayım. Bir daha uğraşmayayım.
Fare zehri buldum.
Al kanka etini öldürürüz.
Pazara giriş yaptık.
Arkadaşlar pazarcı olduk.
Bar bakayım.
Ben beş lira beş lira yapacağım diyeceğim de beş liraya artık hiçbir şey kalmadı. Değil mi?
Ne?
Sana don alayım mı? Al.
Sen gidince.
Bak.
Ne?
Evet arkadaşlar biz ayrılıyoruz.
Şimdi aynı yerde.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yok ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.